Arkadaşlar hatırladınız mı? Ben bir tane oyun videosu çekmiştim. O da bu oyunu indirmesini atmıştım da. Anasını oyun gitti gitti. Bak. Deminki yuvarlak ne biliyor musun? Şuna basıyorum. Şu olması gerekiyordu. Ama şey oldu. Havada oldu. Neyse azıcık oynayayım bari. O kadar video başlattık. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Bakın haritaya basıyoruz. Kostümler çıkıyor. Çok saçma ama. Bir de bakın. Üste bakın suit yazıyor. Orada map'e basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Çok saçma o da. Bak şu kostüm de çok güzel. Sonra Toby var. Anna Andre var. Bu Amazing Suit diye geçiyor. Bu arada gerçek sesim bu değil. Bir dakika. <clears throat> Evet. Gerçek sesim tabii ki de bu. O mal bir ses değil tabii ki. Gerçek ses. Toş tuş toşlara alışmak birazcık zamanımı aldı. Aslında zamanımı almadı ki. <laughs> Yani sadece birazcık anlamaya çalıştım o kadar. Bak klasik suite de güzel oluyor. İnsanın böyle oynayası geliyor.
Burası hayvan kabul etmeyen bir otel mi?
Hmm. O çok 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 saçma bir şey göstereyim mi? Abi denize girdiğimizde görünmez bir duvarın bizi tutması gerekiyor. Hatta bazı yerlerinde öyle bir şey var. Görünmez bir duvar bizi tutuyor. Bak şu an ağ atamıyorum. Ama sıkıntı değil yani etrafımızda bina yok. Ağ atamamam şey değil.
Anne, dışarıda ne yapıyorsun sen? Gir içeri.
Denize girmemiz güzel, hem güzel hem saçma. Ama saçma olmayan bir şey daha var yani aslında hiçbir şey saçma. Denize girmemiz saçma sadece de. Oyun çok güzel ama bir de şey bayağı iyi. Gölgelendirmeler. <clears throat> Gölgelendirmeler bile çok iyi. Ciddi konuşmamam lazım. Bu ciddi bir kanal değil. Abi bir de saçma bir şey daha var. Bak.
Hayır.
Bak şimdi.
Bedava.
Böyle bu normal koşusu. A tuşuna basınca A atmıyor, hızlı koşuyor. Onu da anlayamadım baba. Aga.
Hadi şimdi içeri gir.
<laughs> Tek elle oynayacağım. Dur bir dakika. Aslında tek elle değil de üç parmakla. Çok zor lan. Normalde bile iki parmakla oynuyorum aslında. Bir de şu an farklı tutuyorum ha. Çok farklı. Ama en iyisi şu ya. İki parmak. Oh mis. Yeni uyandık, video çıkartıyoruz. Abi kaç gündür video atmıyorum. Çok oldu. Çok var ya, bir yıl oldu, iki yıl oldu falan filan. Ama şöyle bir şey var. Bu akşam video attım. Abi aslında ben video atacaktım. Bir şey oldu abi. Video indirme yerinden bir, bir şey oldu, indiremedim. Ciddi konuşma. Ciddi konuşma derken bile ciddi konuşma. Aslında bu nasıl bir şey ya? Sabah ciddi olmaktan çıkamıyorum. Abi bu arada bunları almanıza gerek yok. Benim indirdiğim yerden hem hileli indirmiş oluyorsunuz. Aslında hileli indirmenin tek iyi yanı bu. Ama level sıfır. Bak üstte level sıfır yazıyor. Suit Power, Suit Moss, onlara basıyorum. Yine bir şey olmuyor. Bak misyona basıyorum. Bir şey olmuyor. Control, Scratch, OK. Bak bu arada şey var. Abi. Şu var. Bir de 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 şu var. Bunlar ne, hangi kostüm? Bir de şu. Şunu biliyoruz. Şunu biliyoruz. Şunu, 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 şunu. Sonracığıma. Şunu biliyoruz. Şunu biliyoruz. Şunu. Bu ne anasını? Klasik suit diyor bir de. Abi şu an bu klasik suit yazan güzel de. Bu klasik suit değil ki, bu klasik suit. Aslında yani sade suit bu ama yani gözleri yüzünden klasik suit değil. Big Eyes klasik suit. Aslında gözlerin altı kalın olması gerekiyordu. O üstü kalın olmuş. Bak mesela Tom'dan bak. Tom'un kostümü bu. İkisi de yeterli. Bunlarınki çok ince gözü. Bir de en iyi kostümler kimin?
Tom değil. Bunun. Aslında şu an buradakilerin şu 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 şu. Aa, bu değil. Bu. Sonracığıma bu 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 bu. O göster. Aa, bu değil. Bak şu siyah kostüm değil. O bütün gösterdiklerim onun. Yani bunun da bayağı iyi kostümleri var. Şu, şu, mesela şu. <laughs> Oğlum bu A atarına bakan. A atarsız lan bu. Bir dakika. O zaman A da atamaz. Yok artık. A atarsız atan adam. Toby misin lan sen?
Uygun fiyata nefis
Abi Tom'un A atarını yapmışlar. Ne oluyor lan?
meyvenin, baharatın bakliyatın makbulü makbul.
Ah, yine şu bak oldu. Hoppa. Abi insanın böyle hiç böyle oyunda güzel kostüm, yani klasik kostümüyle oynayası geliyor. Ben bir poz veririm şurada. Şöyle şeyin ucunda. Hayran kalırsınız. Şu demin başladığım gibi. Huu, şu binaya bir çıkayım. Bu arada ağlarımız gördün demin şu, şu binada nereye gitti? Eridi tabii ki. Bak burada görünmez bir duvar var.
İşte karşında Gujitsu Dino X-Ray gücü.
Bak yürüsen de olmuyor.
Yeni farklı Gujitsu Dino X-Ray kahramanını biriktir.
Bu kadar olsun.